Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu an Dallas'tayım hala. Dallas'ta olduğum için misafirlikteyim. Ortamda çok aşırı harika diye arkadaşlar içeride e, eğleniyor, muhabbet sohbet. Ben de bir yandan e, eve yeni geldim dışarıdan. Onun için hemen bir şeyler kaydedeyim dedim, bir video daha. Yani en azından bir soruya bakmış olayım. Soruyu da açıklama psikolojisine girdiğim için video çekerken böyle bir video çekeyim dedim. Sabahleyin bir soru çözmüştüm linked listlerde intersection olup olmadığı ile ilgili, o soruyu açıklayacağım. Onun dışında bu çarşamba günü interview'im var. Çarşamba, perşembe ona hazırlanıyorum. Hiçbir işe başvurmuyorum. Başvurmam lazım aslında ama başvurmamın sebebi birazcık e, gireceğim mülakattan ümitliyim. Çünkü üçüncü aşamadayım. İki, ikinci aşamada engineering manager'le görüşmüştüm. Beğenmişti bayağı. Ve şirket içi referansla gitmiştim. Çünkü bir önceki staj yaptığım bir yerden tanıdığım bir senior e, yazılımcı beni tavsiye etmişti. O açıdan da biraz özgüvenliyim. Ama soracakları soruyu cevaplayıp cevaplayamayacağımı bilmiyorum. Aslında tamamen kapanıp soru çözmem lazım ama bu iki günde misafirliğe geldim. <laughs> Öyle de bir hata yaptık ama bir yandan da güzel oluyor. Onun için e, pişman da değilim. Şimdi soruyu açıklayayım arkadaşlar. Soruyu biraz önce İngilizce anlatırken de çözdüm. Onun için hemen burada çözüm var. Hemen sileyim. Soruyu bir iki kez çözdüğüm için aslında burada biraz daha hızlı anlatacağım Türkçe'de. Şimdi iki tane linked listimiz var. Bu iki linked listin kesişim noktasını söylüyor. Ama bazı durumlarda kesişmeyebiliyor. Kesişmezse de null dönmemizi istiyor. Şimdi linked listlerde anlamamız gereken şey şu. İki linked listin, yani buradaki aslında anahtar olan iki nokta şu. İki linked listin uzunlukları aynı değil. Doğal olarak bizim nerede kesişeceğini anlamamız için aynı anda başlatsak ikisini, mesela bunu ve bunu aynı anda başlatsak, desek ki bu bir, iki, üç ilerlediğinde bu buraya kadar gelmiş olacak. Doğal olarak nasıl kesip kesişmeyeceğini anlayabiliriz. Yani birazdan çözümü anlatacağım ama ben ilk başta hash setle çözmeyi düşündüm. Mesela bir, dokuz, bir A'dan gelenler için hash set'e at. B'den de gelenler için hash set'e at. Node'u at direkt. List node eğer hash set de varsa, contains ise true dönüyorsa zaten daha önceden ziyaret etmişsinden anlamı var. Doğal olarak burası kesişim noktası diye dönebiliriz. Ama sonra şunu gördüm. Diyor ki solution O N'de çalışsın, O bir space complexity'de olsun diyor aslında bir nevi. Bu şekilde yapabilir misin dediğine göre yapılabiliyor demek ki. O açıdan da daha mantıklı bir çözüm olduğunu gördüm. Ee, iki dakika müsaade edebileceğim misin? Şimdi, <laughs> arkadaş geldi. Şimdi buradan ikisinin şöyle yapabiliriz. Şöyle bir yaklaşım var. Çözüm de bu aslında benim için yazacağım birazdan. İlkinden başladık diyelim ki. Başladık, sonuna kadar geldik. İkincisinden de başladık, sonuna kadar geldik. İlkinden geldiğimiz linked listin sonunu ikincisinin başına ekliyoruz.
İkinci olarak başladığımız B'den başladığımız linked list'inde sonunu birincisine ekliyoruz. Yani buradan başlatıyoruz, öbürünü de buradan başlatıyoruz. Ekletiyoruz demeyeyim. Şimdi bu buradan üç tane ilerliyor. Bu buradan üç tane ilerliyor. üç tane ilerlediğinde ikisi de aslında yani bir tanesi burada oluyor, bir tanesi burada oluyor. Ee, şöyle düşünelim. üç demeyeyim. dört, beş ilerlediğinde, burası beş ilerlediğinde üstten gelen, alttan gelen bir, iki, üç, dört, beş ilerlediğinde ikisinin vardığı noktada ee, bir tanesi listemizin sonunda oluyor, diğeri de burada oluyor. Altıncı ilerlediğinde ikisi aynı noktada oluyor. Yedinci de kesişiyorlar. Doğal olarak hani birinci liste ile ikinci listenin uzunluk farkını bu şekilde e, hiç düşünmemize gerek kalmadan kesişim noktasında bulmuş oluyoruz. Çünkü ikisinin uzunluğunu bir nevi eşitlemiş oluyoruz. Onun yerine şöyle de yapabiliriz aslında. Hani birinci listemizi tamamen dolaş, ikinci listemizi tamamen dolaş, uzunluklarını al, uzunluk farkını kullanarak bunu sonradan başlat, önceden başlat falan filan. Ama bu, bu yöntem biraz daha mantıklı geldi bana. Şimdi çözümü yazayım. Şimdi ilk başta base condition'ımızla başlayalım. If head A is equal to null. No, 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 no. Evet, is null veya e, head B is equal to null. We need to <laughs> we need to dememiz gereken şey de null. Çünkü e, herhangi bir tanesi nullsa zaten kesişim diye bir şey düşünülemez. Şimdi burada while'ımızı oluşturalım. While'ımızda neyi kontrol edeceğiz? While oluşturmadan önce daha doğrusu şunu oluşturayım. Yani bir list, iki tane list node oluşturayım. Üzerinde dolaşırken kullanmak için. E, list node A is equal to, yani head A'ye eşit olsun. Aynısından bir tane daha şey yapalım. Oopsie. List node B'miz de head B'ye eşit olsun. Şimdi bu ikisinin eşit olduğu duruma kadar biz ikisinde de ilerlemeye devam edeceğimiz için eşit değil ol, eşit olmadığı sürece git diyeceğiz. B diyeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki <laughs> eğer ki A'mız null'a eşitse A'mız listenin sonuna gitti demektir. Ee, ne yapmamız lazım? Bu durumda A'mızın neye eşitleyelim? Head A'ya eşit, daha doğrusu head B'ye eşitleyelim. Bu sayede ilerlemeye devam etsin.
Eğer ki e, şuraya noktalı virgülü unutmayalım. A'mız head B'ye eşledik. Else diyelim. Eğer bu, bu gerçekleşmiyorsa A'mız eşittir A dot next diyelim. Hep bir ilerletmiş olalım. Şimdi bunun aynısını B için de yapacağız. Aslında bu söylediğimiz şey ne olmuş olacak? Bir nevi B'miz null'a eşitse bu aslında şu olacak. Yani başa sarma durumunu bu şekilde yapmış olacağız. Başa sarmıyorsak bir ilerletmiş olacağız. B'mizi head A'ya eşitleyelim. Else condition'ımızda da B eşittir B dot next diyelim. Şimdi bu ikisi şimdi e, düşündüğümüzde <laughs> A'mız null'a eşit olma durumunda ne olacak listemiz için? E, head B'ye eşitledik. Yani A'mız listenin sonuna geldi. B'nin başına ekledik. B'miz listenin sonuna geldi. A'nın başına ekledik. Bunlar ikisi her seferinde eğer eşit değilse, sonuna da gelmezse birer birer ilerledi. Az önceki anlattığım meslekle da şey yaptı. İkisinin kesişmediği durumda ise ikisinin uzunluk farkı, buraya gittik üç ilerledik. Buna ekledik. iki daha ekledik. beş ilerlemiş olduk. beşincinin sonunda null'a gelmiş oldu. iki ilerledik. B için üç ekledik. beşincinin sonunda o da null'a gelmiş oldu. O ikisi de eşit olduğu için aslında loop'a girmedi. Null'a eşit olma durumuna değil de ikisi birbirine eşit olduğu için buraya hiç girmedi. Eğer ikisi zaten eşitse herhangi birisini dönebiliriz. Return B de yapabiliriz, A da yapabiliriz. Yani herhangi bir tanesi dönme, dönebiliriz. Ne demişiz? A B'ye eşit değilken better operator is unary. A tam tersi olmuş. Şurada bir hata yapmış. Kusura bakmayın. Run code. Evet. Zaten hani birkaç defa çalıştırdığım için nothing fancy. Çok daha açacak bir yanı kalmadı. Mesela bu az önce çok daha hızlı çalışmıştı. Şuraya null yapsam da çalışıyor olması lazım. Bunu denemedim ama. Çünkü her türlü null'a ulaşmış oluyor. Yani listelerin sonuna ulaştığı için. Ama ikisinin kesişim noktasında null olmuyor ya. Pardon, bu çalışmaz. Hatalı cevap olması lazım. Evet, tamam. Null olması lazım. Bir tanesini dönmemiz lazım. Zaten kesişim noktasını kontrol ediyoruz. Neyse, kısacası soruyu bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi şuradan yüzde doksan yediyi göreyim de biraz daha hızlı çalışsın. Aa, gördüğünüz gibi yüzde doksan yedi oldu. Tamamen sisteme bağlı herhalde. Server'a bağlı daha doğrusu. Onun için Ee, genel olarak çözüm böyle bir genel anlamda güzel bir çözüm. Space olarak da hiç böyle hash set falan kullanmamıza gerek kalmadı. Umarım faydalı olmuştur. Ve wrong answer mı? Wrong, pardon, accept. <laughs> Şu an kafam karıştı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım mülakatım da bu cuma günü güzel geçer. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çarşamba ve perşembe günü pardon.